Herkese merhaba dostlar. Ben Çağrı. Bugün bir Türk yapımıyla karşınızdayım. Bu oyun bir kişi tarafından bir ayda geliştirilmiş. Şu an ekranda görüyorsunuz. Her şeyini kendisi yapmış. Level dizaynı, işte asetleri falan her şeyini kendisi yapmış. Kodlamasını da kendisi yapmış. Oyunu bana gönderdikleri için öncelikle kendilerine teşekkür ediyorum ve incelemeye geçiyorum. Burada bir otelde bir ayin gerçekleşiyor ve bu ayinle istemeden şahit oluyoruz. Ve burada bir adamı biçip tekrardan birleştiriyorlarmış. Burada bir ritüel gerçekleşiyor. Biz de buna şahit olduğumuz için tekrar kaçarken bu otelin zemini yarılıp içine düşüyormuşuz. Ve hikayemiz de bu şekilde başlıyor. Oyun girişte yanıt vermedi. Bir dört beş kere denedim. Bir yanıt vermedi. Şey, bir dondu falan bir şeyler oldu. Yani eğer yapımcılar izleyecekse hani bir sorun var galiba. O yüzden söylüyorum. Belki videoyu izlerler. Eleştirileri dinlemek isterlerse. O yüzden bunu da buradan söyleyeyim. Biraz girişte sıkıntı yaşadım yani. Dondu. yüzde yüzde kalıyor falan. Ama sonra bir şekilde oyuna girdim. Sıkıntı olmadı. Yani videoya, eleştirilere ya da iyi yanlarına, kötü yanlarına biliyorsunuz bizim tarzımız bu. Başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu videoda olabildiğimce yapıcı olmaya çalışacağım. Yani ağır bir şey varsa bile kötü, çok kötü bir şey varsa bile çok kötü, işte olmamış, rezalet olmuş demeyeceğim. Çünkü bir Türk yapmış ve ortada bir emek var. O yüzden bu videoda olabildiğince yapıcı ve kırmadan anlatmaya çalışacağım eleştirileri. Videoya dilerseniz geçelim. Burada da gördüğünüz üzere oyunun başında bomboş düz koridorlardan başlayan anlamsız bir koşumuz var. Yani oyun bir korku oyunu. Oyun bir korku oyunu olduğu için ben girişte şöyle bir şey beklerdim. Ortamıyla beni germesini beklerdim. Ne bileyim bana bir korku, bir gerginlik vermesini beklerdim. Burada oyuna giriyorum ve dümdüz bir koşu var. Sadece koşuyorum. Burada bir, bir şey yapmışlar böyle etraftan duvarlar geliyor, birleşiyor falan. Burada biraz anlamsız buldum yani. Bir şey beni içine çekemedi. Neyse buraya yürüdüm geçti. Daha sonrasında bura bitince böyle yine bir yüksek tavanlı bir koridora geliyorsunuz ve burada yani yine korku oyunu olduğunu bildiğim için oyunun şöyle bir eleştiri yapacağım. Bu oyun korku oyunu olmasına rağmen hala beni germiyor ve ilerliyorum ve bu tasarımlar buradaki işte atlıyoruz falan ne bileyim dar koridorlar var. Bu bana Counter Strike'da vardı yani oynayan hepiniz oynamışsınız. Bakın burada mesela bir sütunun üzerinde koşuyorum. Hani orada Death Run haritaları vardı. Ölüm yol, ölüm şeyleri, ölüm koşuları Türkçesi. Hani onlar oynardık. Hani burada teröristler vardı, bizi düşürmeye çalışırlardı. Burada resmen onu hissettim. Ya dedim acaba bir an dedim ya yanlış oyuna falan mı girdik? Hani C S'nin bir Death Run haritasına falan mı girdik dedim. Neyse burada devam ediyorum, ilerliyorum. Ha burada da garip bir şey var böyle yerde morumsu. Az önce de görmüştük bunu. Mavi bir şey var yerde. Ha, hikayeyle bir bağlantısı var mı bilmiyorum. Çünkü devam edemedim hikayeye. Neden devam edemediğimi de videonun sonunda yine söyleyeceğim. Oyuna devam edemedim. Burada mesela oyuncuyu bir amaç vermeden bomboş koridorları da gezdirmek başta oyuncuyu gerçekten oyununuzdan soğutabilir ve oyuncuyu oyununuzu oynamaz yani. Çıkar gider. Ben şu an bu oyunu incelediğim için buraları oynuyorum. Çünkü oyuncu bir yerde koştu ve bir yere geldi. Şu an gidilecek bir sürü yer varmış gibi görünüyor değil mi burada? Hani bir sürü kapı var. Bu oyuncu bu oyunu ya bu ne der? Hani sıkılır, anladın mı? Oyuncuya bir oyuncuyu burada kazanamamışsınız maalesef. Yani olmamış. Çünkü buralar e, oyuncuyu boğar yani. Çünkü zaten uzun bir koridordan geldi ve Ortam biraz iyi değil. Hani korku oyununa yakışır bir ortam da yok. Hani düz duvarların arasında koşuyoruz bence. Yani bunu bir eleştiri olarak alabilirsiniz. Neyse burada geçip bir şekilde yolumuzu buluyoruz. Bakın böyle bir yere geliyorum. Yine bir Death Run haritası gibi. Yani böyle tamam oyun platform oyunu. Şimdi oynayanlar vardır belki aranızda şey der ya adamlar platform korku oyunu demiş. Tamam platform korku oyunu olabilir. Ama korkmuyorum yani. Bu oyun şu an bana Death Run oyunu gibi geliyor. Yani bir korku öğesi şu ana kadar hiç yaşamadım. Ve burada böyle bir tasarım yapılmış. Bunun üzerinde karşıya geçiyoruz. Daha sonra böyle bir yere geliyoruz ve burada basit bir platform şeyi yapılmış. Burada oyunun bir mekaniğiyle tanışıyoruz. İşte feneri alıyoruz. Karşıdaki şeylere sıkarak yeni yerler açıp böyle ufak bulmacalar var. Onları çözüyoruz, çözerek geçiyoruz. Yani oynanışı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Oynanışı ile ilgili pek bir şey yok. Ateş ediyorsunuz ve çeşitli bulmacalar çözüp ilerlemeye çalışıyorsunuz. Bununla ilgili söylemek istediğim bir şey yok. Bunlar basit olmuş. Hani wow diyeceğim bir şey yok. Normal sıradan basit bulmacalar var ve ilerliyorsunuz bunları açıp. Burada gördüğünüz üzere fener önünü zor gösteriyor. Yani bir bozukluk var bence fenerde. Hata var gibime geldi. Fener önünü zor gösteriyor. Daha sonra burada böyle bir koridora geliyoruz yine. Yine üzgünüm, kötü bir tasarım. Yani bodrum katı gibi bir yer. Tuhaf bir yer. Betonlarla çevrilmiş sanki böyle. Yani buralara keşke böyle biraz ortam çalışılmışsaymış. Hani bir ambiyans. Tamam otelin altına düşüyoruz ama hani burada keşke bir dünya yaratılsaymış. Hani böyle sanki dümdüz duvarların arasında ve ışıklar falan da var yukarıda. Çok saçma sapan, anlamadım. Burada kapı yüzüme kapanıyor. Kapı yüzüme kapanınca ya diyorum herhalde farklı bir yer açılacak, açılmıştır falan. Geriye gidiyorum. Ve burada o kadar şaşırıyorum ki. Gidiyorum, diğer tarafta kapanıyor. Dönüyorum. Sürekli böyle bir kapan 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 kapan. Ama burada diyorum cidden koşacağım ben sağa sola. Yani bu nasıl bir şey diyorum. Burada bir zor dayanıyorum oyuna. Yani burada zaten bunu almıştım. Sıkıldım yani burada. Sonra bir yer açılıyor. Oradan devam ediyoruz. Burada da birinci bölümü tamamlamış oluyoruz. Neyse diyorum herhalde birinci bölümde böyle hani eğitim havasında oyunun mekaniklerini öğretmişlerdir. Artık ikinci oyunda hani hikayeye gireriz, bir şeyler yapmaya başlarız falan diye düşünüp ikinci chapter'ı heyecanla açıyorum. İkinci chapter'ı bir açıyorum. Aynı duvarlar yine bizimle ve alabildiğince sütun var. <laughs> Haritada alabildiğince sütun yapmışlar, koymuşlar. Ve burada o kadar bunalıyorum ki yani oyuncuyu burada gerçekten ya oyunun sonunda bu arada şey yapmayacağım. Ya şurası olmamış, burası olmamış demeyeceğim. Videoda zaten her yer şu an diyorum neresi olmamış, neresi olmamış. O yüzden videonun sonunda böyle bir şey yapmayı düşünmüyorum. Yani burada mesela oyuncuyu boğuldu burada oyuncu. Ben mesela bir oyuncuyum. Burada boğuldum yani. Lan nereye gideceğim diyorum ya. Bu ne diyorum arkadaş. Yani niye bana bir şey vermiyor? Oyun hala bana bir şey versin diye bekliyorum. Bir hikaye, ne bileyim orada bir not, bir şey yani ya da bir şey göreyim. Yani hiçbir şey yok. Bomboş haritada sadece yolumu arıyorum ve bu oldukça sıkıcı. Yani çok sıkıcı. Bak bu oyunu incelemek için oynamasaydım oyun yani çıkmıştım. beş dakika on dakika falan sabredebilirdim. Yani gerçekten onu söyleyeyim. Yani bu oyunu incelemeyecek olsam bu oyuna çok sabredemezdim. Açık söyleyeyim, üzgünüm yani. Çünkü çok boş abi harita, yani o kadar boş ki sadece yolumu bulmaya çalışıyorum ve burada o kadar zaman kaybettim ki yani zamanımdan çaldı adeta. Üzüldüm yani zamanımın çalınmasına. Yolu bir sürü bakın karışık yani. Nereden gideceğiniz belli değil. Ne yapacağınız belli değil. Hani tamam böyle karışık bir yer yaparsın. Hani ufak nüanslar belki ipuçları koyarsın. Hani buradan git bak falan filan diye. Öyle bir şey de yok. Burada ciddi bir zaman kaybı yaşıyorum. Yani burada demek istediğim bomboş koridorlarda gezip yolumuzu aramak hoş değil. Yani dediğim gibi ambiyans falan da yok. Hani bir şey de yok. Yani bu zevkli değil. Burada dediğim, dediğim gibi oyuna zor dayanıyorum. Ama bir şekilde yolumuzu buluyoruz sonra ve devam ediyorum ben burada. Burada bu bölümü geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Hani bu en sıkıldığım yer oyunda en sıkıldığım yer buraydı çünkü.
Bu kapıyı bulmadan önce. Yani siz burada oyuncuyu o kadar sıkmışsınız ki daha oyuncuyu bir şey veremeden, oyuncuyu çekemeden o kadar sıktın ki oyuncuya bir amaç da vermeden. Hani şunu yap. Tamam, bir hikaye verdin sadece. Yani tamam, kaçmaya çalışıyoruz buradan da amacımız o. Ama hani ya umurumda da değil. Hani karakterle bir bağ kuramadım, ortamla bir bağ kuramadım falan. Bir amacım da yok. Adam niye senin oyununu oynasın ki? Oynamaz yani. Bu adam oynamaz. Çıkar yani. Ben bunu açık ve net söyleyeyim. Ya burada ciddi F P S droplar da yaşadığımı görebilirsiniz. Şu an mesela oyun elli ellilere falan düşüyor, altmışlara düşüyor. Bazı yerlerde yüz altmışlara, yüz seksenlere çıkıyor falan. Yukarıda F P S sayacı var. Görebilirsiniz. Burada böyle bir tasarım yapmışlar. Oyuncuyu mesela diyelim bir şekilde oyun oynattırmaya devam ettiniz. Burada buraya kadar geldi, benim geldiğim yere kadar. Burada mesela bir yer yapmışlar. Bir platform yapmışlar. Burada yine böyle platform öğeleri var zaten oyunda. Burada karşıya e, şunu indirip e, silahınızla ateş edip orada silah var, onu alıyorsunuz. Onu aldıktan sonra e, ateş ediyorsunuz ve o şey iniyor. Ama orada bir karşıya atlayıp ondan sonra geçmeniz gerekiyor. Burada hata yapıp düşebiliyorsunuz. Ben de atlayamadım, düştüm. Beceriksizlik benim. Onda sıkıntı yok. Ama gidiyor beni en başa atıyor. O sıkıntılı, hani oyuncunun bunaldığı, belki de yarım saat kırk dakika geçirdiği yere atıyor. Burada oyuncu alt F dördü koyar, oyundan çıkar. Yani burada bir checkpoint koyman lazım. Hani böyle düşülecek bir yer varsa ve oyuncu önceki bölümünde çok zaman geçirmiş olabilirse, yani bunu düşüneceksin. Oyunu sonuçta bölüm tasarımlarını yapıyorsunuz falan. Oyuncu mesela, ben orada mesela çok vakit kaybettim. Solda mı? Önce bir solu tamamen geziyorum. Acaba kapı burada mı? İşte sağa geziyorum, ortayı geziyorum. Yine başa atınca beni burada bir delilendim yani. Ama yine kendimi toparladım. Gittim bir yürüdüm, bir hava aldım, geldim. Yine devam etmeye çalıştım. Buraları da geçtim falan. Neyse sonra ilerliyorum. Bir şekilde oraya geçtik. Burada en son bir yere geliyorsunuz ve karşıda gördüğünüz gibi iki tane böyle göz. Burada ben zaten bunu karşıdan görür görmez anladım ne olduğunu. Burada bir jumpscare var ve çok ucuz bir jumpscare olmuş. Yani buraya gidiyorsunuz ve resmen Premiere Pro'da böyle hani edit yapanlar bilir. Premiere Pro'da böyle yaparsın da bir tane fotoğraf koyarsın ya, böyle editlere ben de koyuyorum bazen. Böyle bir fotoğraf çıkar şak diye. Yani öyle ucuz bir jumpscare olmuş. Bu karaktere yaklaştıkça işte geliyor böyle kameranın karşısına çıkıyor. Yani korkutucu değil bu. Yani bir anda çıktığı için belki böyle bir irkilirsiniz de yani olmamış maalesef. Çok kötü olmuş. Çok ucuz bir jumpscare. Korku diyebileceğimiz tek yanı onu da çok kötü. Yani jumpscare'i çoğu korku oyunda hiçbir oyuncu sevmez. Çünkü oyunlar ortamlarıyla oyuncuyu korkutmalıdır. Jumpscare ile korkutan oyunları çoğu oyuncu sevmez zaten. Ha, burada oyuna daha fazla dayanamıyorum zaten. Oyunu bırakıyorum. Ben de devam edemiyorum. Zaten burada bir sıkıntı yaşadım. Şurada yine bir tahta var. Dart tahtası. Buraya ateş etmem gerekiyor galiba ama silahım yok. Geri dönüyorum, arıyorum falan nerededir diye bulamadım yani. Silah falan yok. Elimden gitmiş bir şekilde. Silahım vardı zaten biliyorsunuz o, o bölümü oynadıktan sonra ama bir şekilde olmadı. Sonra ben de zaten daha fazla dayanamayıp oyunu bıraktım. Yani toparlayacak olursam özeti şu: maalesef oyun olmamış. Yani iyi yanı neredeyse hiç yok. Ha, iyi yanı şu: yapan arkadaşlar ya da kim yaptıysa artık izleyecektir belki. İyi yanı şu: bir emek verilmiş. Yapan kişinin emeğine sağlık. Bu belki bir giriş projesidir. Burada yaptığı iyi şey, güzel bir yola girmiş. Bir iş hani üretmiş, ortaya bir iş koymuş. Ürettiği için iyi bir iş yapmış. Ha, İleride geliştirir kendini, güzel oyunlar yapar. Bilemeyiz. Bu kendi ne kadar kendini geliştirmesine bağlı. O yüzden kötü yorum Bunları, yapıcı eleştirileri güzel bir kenara not edip bunlar doğrultusunda ilerlerse kendini geliştirip bu sektörde belki de tanınan biri olacaktır. O yüzden bu oyunla ilgili söyleyebileceğim tek pozitif taraf bu. Güzel bir yola girmiş, bir emek vermiş, bir aylık bir sürede böyle bir oyun yapmış. Kendini geliştirip bu sektöre iyi işler ileride yapabileceğini düşünüyorum. Ama önemli olan eleştirileri görmezden gelmeyip, eleştirilere kulak verip oyunlarını o doğrultuda ya da mesela bir ay sürede değil de daha uzun sürelerde ya da ekibine, arkadaşlarına işte ne kadar bu işler de biraz zor işler, bütçe falan gerekiyor. El verdiğince daha uzun sürelerde yapmayı belki deneyebilir ya da böyle üç D bir oyun yapmak yerine iki D bir oyuna yapabilir. Bunlar güzel şeyler, yani yapabilir böyle şeyleri yapan kişiler. Oyunun tek iyi yanı bu. Güzel bir yoldasın. Yani bu yolu terk etmemeni öneririm. Yani, yani bir oyun yaptığınıza göre oyun sektörünü seviyorsanız ve buraya bir şey üretmişsiniz. E, yol, bu yoldan dönmemenizi ben yine tavsiye ederim. Yani bu iş olmamış maalesef ama ilerleyen işlerinizde inşallah daha iyi oyunlarda bir karşılaşırız diyeyim. Evet, bu videoluk bu kadardı. Bugün bir Türk'ün bir ayda geliştirdiği bir oyunu inceleyip sizlerin karşısına sundum. Dediğim gibi iyi yanları bu şekilde, kötü yanlarını zaten video boyunca söyledim. Videolar üzerinden de anlattım. Oyunu alıp almamak tamamen size kalmış. Ya, yanlış hatırlamıyorsam Steam'de dört dolar falan da oyun. O civarda bir şeydi. Deneyimlemek isterseniz alıp oynayabilirsiniz tabii ki. Bu videoluk bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.